O çok mutlu. Lakshmi çok mutlu. Artık hiç üzülmeyecek. Çünkü yanında hep ben olacağım. Lakshmi mutlu olmayı fazlasıyla hak ediyor. Başkaları söz konusu olduğunda hayatını önemsemiyor. Bu yüzden üzgün olamaz. Her türlü mutluluğu hak ediyor. Ve tabii aşkı da. Ona ikisini de vereceğim. Hey, bu arada sana aldığım hediyeyi vermeyi unutuyordum. Sana harika bilezikler aldım. Ve nişandan önce onları takmanı istiyorum. Tören sırasında bileziklerin sesini duyduğumda kalbim senin için atacak Lakshmi. Al bakalım. Hey, hala burada mısın? Git artık. Doğrusu bizi kıskanacağını düşünmüştüm. Evet, düğünümüzü iptal etmek istiyordun değil mi? Bu sefer başaramayacaksın. Çünkü Lakshmi artık benim yanımda. Ve beni hiç bırakmayacak. O benim hem uğurum hem yıldızım. Onunla birlikte eksik kalan neyim varsa tamamlanacak. Doğruyu söylemek gerekirse hayallerim onunla birlikte gerçek olacak. Hadi, bu kadar lakırdı yeter. Lütfen dışarı çık. Beni dinlemediğini biliyorum. Ama Lakshmi söylerse belki anlarsın. Lakshmi, söyle ona dışarı çıksın. Bu arada bu evin senin olduğunu biliyorum. Artık Lakshmi burada kalmayacak. Yani artık benim evimde kalacak. Sakın söylemedi deme. Bir daha sakın onun odasına izinsiz girme. Özellikle de tek başınayken. Ona sonuna kadar güvenirim ama sana arkama bile dönmem.
Vikrant, neler diyorsun?
Onun gibilerle başa çıkmayı çok iyi bilirim. Nezaket işe yaramaz. Bundan böyle odana giremez. Çünkü buna izin vermeyeceğim. Her neyse. Beni çok iyi dinle. Lakshmi ile evleniyoruz bugün. Her şeyi sineye çekeceğim. Bu defteri kapatıyorum. Bir daha mutluluğuma el uzatırsan o zaman yapacaklarımı tahmin bile edemezsin. Bu senin için iyi olmaz. Sanırım şunu iyice netleştirmeliyim. Onun için her şeyi göze alırım. Gerekirse onun için ölürüm. Nihayet bugün onunla evleniyorum ve buna kimse engel olamaz. Dediğim gibi onun için her şeyi göze alırım. Gerekirse öldürür, gerekirse canımı veririm. O yüzden ayağını denk al. Çünkü ben Lakshmi'yi her şeyden çok seviyorum.
Bunu söylememe gerek yok. Lakshmi karım olacak. Elindeki kınada ismim olacak. Hiç değilse onun hatırına Lakshmi'den uzak dur. Bu arada Lakshmi, sen de böyle adamlardan uzak dur. Ne yapacakları hiç belli olmaz ve herkes bunu konuşur. Onun yüzünden senin de üzülmeni istemem.
Adınıza gerçekten çok mutluyum. Tebrik ederim.
Bu daha başlangıç Rishi. Sana öyle bir şey yapacağım ki her gün 1000 kere öleceksin. Öyle bir an gelecek ki yok olup gideceksin. Lakshmi sen hazırlanabilirsin. Ben çıkıyorum.
Yalancı Vikrant. Yaptıkları yetmezmiş gibi şimdi bir de kalkmış bana kafa tutuyor. Lakshmi olmasa dişlerini dökerdim. Lakshmi. Lakshmi yüzünden durdum. Sırf üzülmesin diye sesimi çıkarmak istemedim. Yoksa ona yapacağımı bilirdim ben. Ama bir dahakine ne Lakshmi umurumda olur ne de annem, hiç kimseyi dinlemem. Şu anda sinirden burnumdan soluyorum. Bu yanına kalmayacak. Gidip suratını dağıtmamak için kendimi zor tutuyorum. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Yarın sabah gereken neyse onu yapacağım. Ha, yemin ederim. Ha, bir daha bu şekilde üzerime gelirsen eğer hiç kimse seni elimden alamaz. O zaman annem de olsa, Lakshmi de olsa herkesin önünde senin kemiklerini kırıp dökeceğim.
Burası senin evin biliyorum. Artık Lakshmi benim evimde kalacak. Yani artık onu göremeyeceksin bile. Sakın söylemedi deme.
Vikrant Rishi'ye neden böyle davrandı? Hem de Rishi tek kelime bile etmeden. Ama o birden bir bomba gibi patladı. Söylediği her şey gerçekten kırıcıydı. Konuşmama bile izin vermedi. Ne diyebilirdim ki? Ağzımı açar açmaz lafımı kesti. Ama ortada bir gerçek var ki amacı Rishi'yi aşağılamaktı. Her sözü çok ağırdı. Ama neden? Vikrant asla böyle bir şey yapmamalıydı. Bu yaptığı çok yanlıştı. Rishi gerçekten çok incinmiş olmalı. Ama sadece Rishi'yi değil. Vikrant beni de çok incitti. Sadece Rishi'nin kalbi kırılmadı. Benim de kalbim kırıldı. Bunu yapmasının bir bahanesi olamaz.
Rishi, bak Vikrant adına senden özür diliyorum. Lütfen onu affet. Seninle hiçbir şekilde böyle konuşmam.
O zaman neden bir şey söylemedin? Niye sustun? Şimdi özür diliyorsun ama iş işten geçti. Vikrant kim ki sen onun adına konuşuyorsun ha? Söylesene, sen nasıl bir oyunun içindesin? Konuşman gereken bir anda sen susmayı tercih ettin. Vikrant'ın karşımda beni aşağılamasına, hakaret etmesine göz yumdun. Hiçbir şey söylemedin.
Sen de gördün, susturmaya çalıştım ama konuşmama bile izin vermedi. O durumda ne yapabilirdim ki?
Bunu ben mi söyleyeceğim? Ona bir tokat atsaydın gereken cevabı alırdı. Onun çenesini bile dağıtabilirdin. Ama sen hiçbir şey yapmadın. Zaten yapmayacağını da biliyordum. Ama hiç olmazsa Lakshmi, ona karşı beni savunabilirdin. Beni aşağılamasına izin vermezdin. Ama sen ona hiçbir şey demedin, hiçbir şey söylemedin. Sadece o konuştu, evet o konuştu ve sen sadece dinledin. Niye Lakshmi? Beni aşağılamasını seyrettin. Rishi'nin kalbi paramparça olurken bir an olsun neler hissedebileceğim aklına gelmedi değil mi? Neden? Bunu hiç düşündün mü? Seni seven adamın üzülmesini seyrettin. Belki de bundan hiç rahatsız olmadın. Beni ne hale düşürdüğü umrunda bile olmadı.
İnan ben de çok kırıldım. Ama ne diyebilirdim, ne yapabilirdim?
Ben senin için elimden gelen her şeyi yapardım. Şimdiye kadar yapmadım mı? Neden? Ben neden senin için her şeyi yaptım? Her saniyem senin yanında geçti ama sen o adama tek bir cevap bile vermedin. Artık ona daha çok mu değer veriyorsun? Benden vazgeçtin ve artık Vikrant'a mı önem veriyorsun? Artık senin gözünde hiç hatırım da mı kalmadı? Yoksa konuştuğun zaman onun gözünde değerin düşer mi sandın? Senin onun gözünde değerin var mı? Ama sen bunu düşünerek ona tek laf bile etmedin. En zor anında bir kez olsun bile beni düşünmedin. Bir kere bile.
Hayır, bu doğru değil. Rishi ne kadar kırıldığını biliyorum. O yüzden de buraya senden özür dilemeye geldim.
Şimdi mi? Peki benden neden sen özür diliyorsun? O niye gelmedi? Vikrant. Vikrant adına gelmiş benden özür diliyorsun. Onun canı cehenneme. Onun dileyeceği özür benim umrumda bile değil. Ben seninle ilgileniyorum. Sadece seni önemsiyorum. Başka kimse umrumda değil. Hadi şimdi söyle bakalım. Niye bir şey söylemedin?
Ama tabii gerçekten mutlu olacağını sanıyorsan bu çok normal. Ne yapmak istiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Onun gerçek yüzünü gördün ve artık nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorsun Lakshmi. Lakshmi, o adam asla sana göre değil. Seni kontrol etmeye çalışıyor. Asıl amacı seni kendine hizmet ettirmek. Neden anlamıyorsun? Onun tek istediği senin patronun olmak. Onun robotu mu olacaksın? Verdiği emirleri yerine mi getireceksin? Hayatın boyunca o ne derse onu yapacak ve her zaman onun kontrolü altında mı olacaksın? Söyle hadi. Hayır Lakshmi. Lütfen anla, artık Vikrant'ın senin için doğru adam olmadığını söylemeye çalışıyorum. O sana layık biri değil Lakshmi, anla. Bak sana yalvarırım, bu düğünü iptal et.
Neden sürekli olarak düğünü iptal etmekten bahsedip duruyorsun?
Çünkü bundan başka hiçbir çaren yok. Lütfen bana güvenmelisin. Bak Vikrant, o tatlı diliyle seni büyük bir tuzağa düşürecek. Onunla evlendikten sonra gerçekten de bir başkasıyla evli olduğunu öğrendiğin zaman, o zaman iş işten geçer. Ne olduğunu anlamazsın bile, isyan bile edemezsin. Ayrılmaya kalksan ayrılamazsın. Lakshmi, Tanrı aşkına bana inan. Çok geç olmadan bu düğünü iptal etmek zorundasın. Evimize gelen yanındaki o kadın, onun ilk karısı, anlıyor musun? Lütfen çok iyi düşün. Vikrant'ın ilk karısı seninle evleneceğini biliyordu ama buna hiç sesini bile çıkarmadı. Çok mutlu numarası yapıyordu. Çünkü Vikrant onu da köşeye sıkıştırmış, sesini bile çıkaramıyor. Lütfen Lakshmi, yeter artık, anla beni. Sen benim için gerçekten çok değerlisin, çok korkuyorum. Vikrant'tan uzak durmak zorundasın. Bak, eğer onunla evlenirsen hayatının en büyük hatasını yaparsın Lakshmi.
Rishi, Rishi, lütfen.
Lütfen, lütfen iptal et.
Artık bu konuda konuşmak istemiyorum. Aslında çok sıkıldım. Artık bu konunun tamamen kapanmasını istiyorum.
Lakshmi, inan bana, ben de bunu istiyorum. Üstelik tartışma çok farklı fikirler ortaya çıktığı zaman olur ve çözüm bulmaya çalışırız. Herkes fikrini ortaya koyar ve onun doğruluğunu tartışır ama bu fikirlerle ilgili değil. Sadece gördüklerimle ilgili ve Vikrant bir suçlu, bir dolandırıcı, ahlaksız, hatta insan bile değil. Yani bu konuyu tartışmaya bile gerek yok. Bana inanmalısın. Lakshmi, sana yalvarıyorum, bunu yap.
Yeter artık. Asıl ben sana yalvarıyorum. Lütfen, yeter artık. Lütfen bu saçmalıklardan vazgeç.
Canın cehenneme. Cehennemin dibine git. Hala bir şey anlamıyor musun Lakshmi? Ne bu şimdi? Tanrı aşkına gelirken aklını dışarıda mı bıraktın? Ha? Beni niye anlamak istemiyorsun? Sana daha önce yalan söyledim mi? Seni seviyorum ve seni kaybetmek istemiyorum.
Zaten bu yüzden yalan söylüyorsun. Beni sevdiğin için yalan söylediğini biliyorum.
Ne söylüyorsun sen? Ben hiçbir zaman senin kötülüğünü istemedim Lakshmi ve hayatım boyunca bencil bir insan da olmadım. Evlilik çok kutsal bir şey. Ah Lakshmi, sana yemin ederim bu zamana kadar senin mutlu olmandan başka hiçbir şey istemedim ben, lütfen.
Lütfen. Mutlu olmamamı istiyorsun.
Ha, evet.
Öyleyse lütfen. Benim evlenmeme karışma. Ya da en azından bir susmayı dene. Beni mutlu görmek istiyorsan.
Bana ne söylemek istediğini anlayabiliyorum. Bana bütün bunları Vikrant'a aşık olduğun için söylüyorsun Lakshmi, evet. Hadi o adama aşık olduğunu itiraf et. Ha? Ona aşıksın öyle değil mi? Ha? Senin için her şeyden önemli. O hayatına girince ne benim ne de başka şeylerin önemi kaldı. Bana doğruyu söyle. Gerçeği bilmek istiyorum. Lakshmi, bana doğruyu söyle. Artık hayatında Vikrant var, öyle değil mi? Ve bizim aramızda ne yaşandıysa bitti değil mi? Ve aramızda hiçbir şey kalmadı. Her şey bitti, öyle değil mi? Ben sana ne yaptım ki Lakshmi? Yaşadığım her an seni düşünerek geçti. Dünyayla savaştım. Annemle babamla. Senin için bütün ailemi karşıma aldım ben. Ama sen o sahtekar Vikrant'a gitmek istiyorsun. Hadi git. Git ve bütün hayatını mahvet Lakshmi. Git ve onunla evlen. Ben aptalın tekiyim. Evet öyleyim. Çünkü sadece sana değer verdim. Lakshmi'nin hayatı mahvolsun istemedim. Lakshmi hep mutlu olsun. Lakshmi'nin yüzündeki o gülümsemeyi istiyorum ben. Yanlış adama aşık olmasını istemedim. Asla Lakshmi'nin üzülmesini istemiyorum. Lakshmi, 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 Lakshmi! Bütün gün, bütün gece ve her an Lakshmi'den başka bir şey düşünemiyorum. Sadece onun için ailemi, dünyayı, onurumu ve işimi bile unuttum ben. Peki sen ne yaptın? Vikrant'a gidiyorsun. Beni bırakıp Vikrant'a gitmek istiyorsun. Madem ki hayatını mahvetmek istiyorsun, hiç durma, onunla git o zaman. Artık umurumda bile değil. Evet, umurumda değil. Artık senin için endişelenmiyorum. Ne istiyorsan onu yapabilirsin. Vikrant'a mı gitmek istiyorsun? Git hadi. Ama şunu kafana iyice sok. Buna çok pişman olacaksın. Onunla ilgili gerçekleri öğrenince çok geç olacak ve hiçbir şey yapamayacaksın. O zaman buraya geri dönme.
Çünkü bunun geri dönüşü yok. O zaman çok geç olacak. Git hadi. İyi şanslar. Gidebilirsin. Git Vikrant'la evlen hadi. Lakshmi lütfen gider misin? Lakshmi lütfen. Lakshmi sana gitmeni söyledim. Git! Lütfen git.
Çok acı çektiğini biliyorum Rishi. Kalbin çok kırıldı. Bunun farkındayım. Özür dilerim Rishi, üzgünüm.
Çok güzelsin.
Bak seni uyarıyorum ve umarım bu son olur. Vikrant'la evlen ve bu evi hemen terk et. O zaman senin ne kadar itaatkar olduğunu anlayacağım.
Ama şunu kafana iyice sok Lakshmi. Buna çok pişman olacaksın. Vikrant'la ilgili gerçeği öğrendiğin zaman artık çok geç olacak. O zaman buraya geri dönme. Çok geç olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.